Yapmadınız buna şey vurduk diyor.
Ya Feri yok.
Oho.
İspirtonun. Tutmadı.
Acemisi mi?
Ağlayacak ya.
Acıyor mu?
Kemiğim geldi, şu yukarıdakini çek.
Yok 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 hadi. Çeksin.
Yukarıdakini çek. Oh. Sağ omuzumda.
Lan öldü çocuk ya, çekin ya.
Ay,
Yazık ya.
Şu yukarıdakini çek.
Çek çek elini çek şunu, elini çek kıvır.
Alparslan'a bak hele, kameraya çekiyor. Ya Abbas sen de düşen ha bu hallere bak, Allah etmeye.
Çek kıvır çevir.
Ama iyi et var ha.
Çevir salla.
Attığı yere küt küt He.
Lop lop tutuyor ha.
Oh.
Biz olsa kolay kolay tutmaz o şey.
Hele ben de kemiği çek.
Sen de, sana da yapsın ana.
Elinden bak hele.
Olmaz valla.
Rahatladı bak, görüyor musun adam?
Alıştı. Ya öldü bayıldı.
Ben bana nefes alıyorum adam.
Ercan bayıldı
Dur lan.
Alparslan nefes alıyor musun?
Yok abi. Nefes alıyor. Nefes alıyor. Morardı ha Allah'ım ya böyle ha bak. Şimdi bir
Nasıl şişiyor?
Hayır, sıradaki gelsin. Malik de canı çekti oradan.
Yok ben.
Acem camı da can çekti.
Belime vur belime.
Benim eller
Abim bir şişe çeken yok mu diyor şimdi.
He bana şişe
O gün Ahmet'e çektiydik.
Aç aç daha suyun aşağıya kadar indir ha.
Bir şey olmaz be.
Babaannem manyak.
Aç aç aç.
Al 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 al.
Gördü götünü.
Abbas valla
Bakmayın kız sizde.
Al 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 al.
Sana da.
Al anne.
Sen de çocuğu.
Götüne iğne vurdurmadın ama çatalı gösterdin herkese.
Anam da bu işleri iyi biliyor.
Anam düşük pantol giyenler hep görünüyor çatalı sanki.
Yeter, yeter.
Ha, az evvel Abbas'ın işte eğiliverdi.
Bak şu elini şuraya da vur ana. Şu elini tuttuğu yer yok mu bak? Şurada vurma. Şurada. Hayır buralara dur.
He he oraya tutuyor.
Burada mı sen ya? Buralara vursun ha.
Hı.
He, ana biraz daha bu tarafa doğru.
Lan ne yapıyor?
Elinin olduğu tarafa doğru.
Ha oraya bak kapkara oldu.
Cilveleşiyor hoşuna da.
Valla bu şişe vurmanın amacı ne? Onu sorabilir.
Sana da vursun istiyorsan.
Yeter yeter şunu çekin.
Yorgunluğun var ya sırtındaki Abbas.
Hangisi?
Anamdan doğmuş gibi oluyor. İstersen denersin, sana da yapsın.
Yok ya ben.
Niye?
Dur Ecem Feri gidene kadar vursun yengem.
Yeter yeter.
Kuzum bu ispirto şey olana kadar.
İspirtonun feri gitsin de.
Anne şu üsttekini çek. Şunu çek.
Şunu.
Of.
Yok kız o mor olduğundan.
Hala sen bu bardakları iyice yıka. Tamam.
Biraz
Bardakları başka bir yere kat anne.
Sana söyleyeceğim.
Yok.
Ana şu yanlara vur bak. Bu yanlara vurmadın.
Hoş böyle.
Yok şuralara vurmadınız şuralara.
Hoş böyle vurulmaz be.
Şu elini şuraya tarafa.
Ha, adam eliyle kapatıyor babası.
Dur. Şimdi bardakları kırar ha.
Hoş böyle geliyor oğlum oraya.
Şunu çek anne.
Böbreğin üstüne Böbreğin üstündekini
Lan öyle çek.
Tamam.
çekin. O da çok rahatsız etmiyor.
Hangi bölümdekiler?
Tamam.
Aç şu ne şu?
Tamam ha onu da anne.
Manyak iyice üşütmüş.
Tamam bırakın asın gerisi. Ellemeyin öyle kalsın.
Böyle dursun mu?
Kendi kendine boşanana kadar o bırakın.
Abo.
Bu ne yaptın kız?
Tamam.
Yetişir.
Yeter.
Tamam kardeş o kendi kendine boşanana
Neyle öpeleyecek?
Kaldır.
Bak hele katılım yağını getir.
Kampanya bir şey olmaz.
Yok yok aha masaj yağı var.
Var mı?
Ya getirin ya hadi. Bir süreyim ona ben.
Ben sürebilirim istesen yumura yumura.
He bak.
Kardeş sen iyi üşütmüşsün ha.
Ama terledi kız.
He.
Ay bir de basıyor.
Hadi sür gayrı.
He iyice iyice bastıralım.
Cam suyu lan.
Kim o?
Allah
Halam halam sen Sara halam.
Belliydi zaten. Bir haftadır masaj yapacağım diyor.
Geçmiş olsun kurban olayım hadi.
Cam suyu, cam suyu.
Allah
Manyak gel de bir şey yapak.
Çok çekme lan çocuğa.
Bastır bastır hele. Bastır. He. Ortaya bastır.
İyice çök otur şuraya bak. Sara.
Okşuyor ya.
He götüne mi otur?
Otur otur.
Derisini mi
Bir şey olmaz.
Vallahi ben gelsem onu var ya çatır çatır ettiririm o kemikleri.
Hadi yapma.
Geç yapsana o kadar şey.